Değerli basın mensupları, Birecik'in Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'nde 500'ün üzerinde nüfusa sahip olan büyük bir oranda hayvan yetiştirici burada yapmaktadır. SUSKİ yetkilileri ile yapmış olduğumuz görüşmede Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'nin suyu Fatmacık'tan gelmektedir. SUSKİ yetkililerinin iddiasına göre Fatmacık Kırsal Mahallesi suyu kaçak kullandığı için Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'ne su yetişmiyor. Değerli basın mensupları, özürleri kabahatlerinden beter. Bugün hem halkımızın, vatandaşımızın hem Kurucahöyük'ün milli servetini çarçur ediyorlar kaçağı önlemeyerek, hem de Kurucahöyük köy halkını susuz bırakıyorlar. Değerli basın mensupları, tek alternatif Fatmacık'tan bağımsız bir şekilde en yakın yerden buraya yer altından su çekilmesi gerekmektedir. Su olmadığı zaman gidip bu ekonomik krizde vatandaşımızın zor durumda olduğu Boğaz'dan ülkenin geçtiği günlerde bile köylümüz mecburi susuz yapamayacağı için asgari bir şekilde gidip 280 TL'ye başka yerlerden küçük tankerlerle su getirip o şekilde hayatlarını idame etmekteler. Bu bir zulümdür. Bugün Büyükşehir Belediyesi'nin ve SUSKİ Genel Müdürlüğü'nün Kurucahöyük Kırsal Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlarımıza uyguladığı bir zulümdür.
Bizim köyümüz çok büyük bir köy. Bizim 30 bin hayvanımız var. Bizim su şebekemiz var ama suyumuz yok. Biz kaymakama gittik yani 10 sefer, 20 sefer, 30 sefer. Buraya Süski'ye biz yani ben kendim 3 sefer, 4 sefer geldim. Kapıların hepsi kapalı. Bize hiç kimse yardımcı olmadı, yardımcı olmuyorlar. Sebebini anlamıyoruz. Biz medyaya çıktığımız zaman da SUSKİ Genel Müdürü bizzat bana söyledi. Siz dedi medyaya çıktınız, seninle görüşmek, yani görüşmemem lazım ama gene dedi seninle görüşeyim. Hiç de görüşme, hiç de suyu verme.